Kartalkaya'da Adalet, C H P lideri Özgür Özel bir belge açıkladı. Kartalkaya faciası için savcı bir bilirkişi heyetinden ön rapor istemişti. Rapor, sorumluların Çevre ve Şehircilik Bakanlığı ile Kültür ve Turizm Bakanlığı, İl Özel İdaresi olduğunu yazıyordu. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç ise bunun hiçbir resmi niteliği olmayan korsan bir metin olduğunu söyledi. Bakan, C H P'nin bu açıklamasını soruşturmayı etkilemeye yönelik olduğunu ifade etti. Sayın Bakan rapor için sahte veya uydurma demiyordu. Özgür Özel, ön raporu hazırlayan heyetin yanan otelde inceleme yaptığına dair jandarma tutanağı olduğunu, kendisinin Adalet ve İçişleri Bakanlarını aradığı halde ulaşamadığını anlattı. Siyasi müdahale, evet raporda resmi mühür ve imza yok. Fakat rapor resmi usule uygun olarak Bolu Cumhuriyet Başsavcılığına hitaben yazıldığı gibi resmi soruşturma dosya numarası da yer alıyor. Rapor, iktidarın hoşuna gitmediği için işleme konulmamış. Resmileşmemesi bu yüzden. Özel, Adalet Bakanlığı'nın sorumlular arasına belediyeyi ekleyin, bakanlığı çıkartın diye bilirkişi heyetine baskı yaptığını iddia ediyor. Bu satırlar yazılırken bakanlıktan henüz bir açıklama gelmemişti. İddia ve karşı iddiaların doğruluk derecesi ne olursa olsun, asıl sorun şudur. Herhangi bir suç soruşturmasında ister iktidar ister başka odaklar falancaları aklayın veya suçlu gösterin diye emir ve talimat verebilir mi? Bakan Tunç'un ifadesiyle soruşturmayı etkilemek fiili, Cumhurbaşkanı'nın da Adalet Bakanı'nın da sık sık hatırlattığı Anayasanın yüz otuz sekizinci maddesi. Hiçbir organ, makam, merci veya kişi, yargı yetkisinin kullanılmasında mahkemelere ve hakimlere emir ve talimat veremez, genelge gönderemez, tavsiye ve telkinde bulunamaz. Kanunu değiştirdiler. İktidarın hukukçuları acaba soruşturmayı etkilemek için savcılara yukarılardan emir ve talimat vermediklerini, mahkemelere etki yapmadıklarını söyleyebilirler mi? Son yangın faciası soruşturmasında da başka birçok soruşturmada da en büyük sorunlardan biri budur. Bu iktidar soruşturma aşamasında bir tarafı kayırmak, öbür tarafı suçlamak amacıyla savcıya ve sulh ceza hakimine emir ve talimat vermeyi, böylece soruşturmayı etkilemeyi kanunla suç olmaktan çıkarmıştır. İktidarın reformist döneminde A B standartlarına göre hazırlanmış olan iki bin dört tarihli ceza kanunumuz, bir tarafın lehine veya aleyhine yargı görevi yapanları, bilirkişiyi veya tanığı etkilemeye teşebbüsü suç sayıyor ve cezalandırıyordu.
Madde iki yüz yetmiş yedi. Fakat iktidar, on sekiz Haziran iki bin on dört günü çıkardığı büyük bir torba yasayla, soruşturma aşamasında bu emir ve talimat vermeyi suç olmaktan çıkardı. Kanun No altmış beş kırk beş, madde altmış dokuz. Bunu FETÖ'ye karşı yapmıştı. Ama tam on yıldır da uygulanıyor. Şu kadar reform paketi çıkardılar, bu maddeyi düzeltmeyi ağızlarına almıyorlar. Yargı bağımsızlığı savcıya soruşturma aç diye talimat verilebilir. Suç tespiti yapan emniyet içişlerine bağlı olduğu gibi, biz vatandaşların da suç duyurusunda bulunma hakkımız vardır. Fakat iktidarın yaptığı değişikliğin anlamı iki yüz yetmiş yedinci maddedeki ifade ile bir davada gerçeğin ortaya çıkmasını engellemek veya bir haksızlık oluşturmak amacıyla davanın taraflarından birinin, sanığın, katılanın veya mağdurun lehine veya aleyhine, savcıya, sulh ceza hakimine, bilirkişiye, tanığa emir ve talimat vermeyi, etkilemeyi suç olmaktan çıkarmaktır. Hiçbir hukuk devletinde böyle bir davranış, böyle bir kanuni düzenleme düşünülemez. Diyeceksiniz ki, emir ve talimat gizli verilebilir. Ama bir gün ortaya çıkabilir. Bizde yargı bağımlılığının temel mekanizması olan H S K eliyle istenmeyen savcı veya hakimi göndermek, uygun görüleni getirmek de mümkün. Evet, bu çok ciddi sorunlardır. Kartaltepe olayında karşımıza çıkan sorun ise soruşturma aşamasında siyasi müdahale olup olmadığıdır. Adaleti kemiren bu şüphenin temelinde iki yüz yetmiş yedi maddede iktidarın on sene önce yaptığı değişiklik vardır. Bozduğu maddeyi on yıldır düzeltmemiş olmasının ortaya koyduğu uygulama vardır. Kartalkaya yangını bir faciadır. yetmiş dokuz canımız yandı. Fakat adaletsizlik de büyük bir faciadır. Siyasetin elini yargıdan çekmek şarttır. Türkiye'nin yargı bağımsızlığını esas alan, esaslı bir hukuk reformuna acil ihtiyacı var.